Portlayalım mı?
Direkt A gidelim. Gelin direkt A gidelim.
Lapla.
Sağ midden girelim mi yoksa A mı gidelim?
Bir de diye atmadıysa ben de şerefsizim amına koyayım bak.
Ne diyorsun abi?
Diye attı bu arada. Elmas veya plat var amına koyayım karşıda.
Saydır abi ne yapıyorsun? Saydır abi.
Ne oldu?
Saydır. Abi sen oyun mu oynuyorsun yoksa yani muhabbet mi ediyorsun? Ne yapıyorsun?
Sürekli muhabbet etmiyorum ben.
<laughs>
Kanka oynuyorum.
Göstermeyin o yavşağı ya.
Oyuncu abi geçeceksen o zaman girme oyuna abi.
İleriyi tarıyorum.
Canım benim, ben konuşmuyorum şu an, farkında mısın?
Görüldüler.
Abi hayır, arkadan full ses geliyor, ses kısabilirsin.
Ya çıkın artık ya.
Arkamda. Arkadaşım var benim.
Nasıl vurdu oğlum? Hayatını sikti.
Kim buraya ya?
Smoke'çu çok fena yedi.
Dönüyorum ya.
Canım yok ki, yarrağı yedik biz.
Dön abi. Dönebiliyor musun?
Rami amına soktum seni. Abi bu Reyna ne ya?
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Adamların pustu yere baksana.
Spike ortada düştü.
Çok
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah! Çok kokunda kaldı benim.
Ya 80 ne kafa ya.
Kaltı vurdum ona ya.
Sonarla açığa çıkınca kaçacaklar. İşte o an
Çok koku niye 46 vuruyor?
Sikerim böyle oyunu.
Adama kafa atıyorum 80 yiyor adam ya. Çıldıracağım ya.
Abi başka maça geçelim mi teslim olup daha başlamamışken?
Harbi ya.
Olabilir.
Gerek yok.
Ya ne gerek yok ya.
Sikecekler oğlum, çok rahat sikecekler ya.
Adamlar
Oğlum Salih'in birinci olması lazım. Lütfen Salih'in birinci olsun, öyle çıksın çıkalım. Salih vursun biraz. Değil mi Salih?
Zayıf noktalarından.
Sikmeyin abi ya. Ben bu oyunun hevesi kaçtı abi oyun.
Görüş sağlıyorum.
Abi pikledi o gene.
Amına kodum sana.
kabile hoş.
Görüldüler.
7 okumu.
Dur abisini gül dur ya.
Gir artık gir gir. Smoke gitmeden girin ya.
Heaven'dalar, Heaven'dalar.
Duman
Gir gir gir
Bekle dur.
drone gönderiliyor.
smoke gir gir. Gir gir gir.
Adam Heaven tepe.
Burada galiba. Yok burası.
Of.
Ya bir dur abi gitme şimdi ya.
Öldürdüm iki tane.
Abi Heaven'da Heaven'da Heaven'da.
Onun da mı?
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Helal.
Ultim hazır. İleriyi tarıyorum.
Aynen sikeyim.
Çanta yolda.
Mal yedi ya oğlum.
Üstte mi o?
Yes.
Evet.
Şok oku.
Çanta yolda. Bu sonuncusuydu.
Sonunda kurtuldum.
Aldık mı lan şeyini?
Aldık.
Alırız alırız dur.
Bak dur. Şimdi bak. Ben gene buradan bunun bulduğunda boş ya.
Hasan bulduğunda ne var?
Battle Pass.
Teçhizat lazım.
Ver ver.
Battle Pass var.
Sağ ol.
Ver o da olur ver.
Dur alırız bunu alırız bir dakika. Ultiniz var ikinizin de. Spike koruyabiliriz.
Bekle dur. Benim önümden çeken insan abi.
Tamam. Pikleyeceksiniz mi? Ben pikliyorum.
Görüş sağlıyorum. Ha şöyle.
Helal.
Ye oku.
Mükemmel ya. Yapacağın şey şu ya.
Abi smoke gelir mi buraya?
Yemedi ya. Bilseydi sikecektim. Ulti açacaktım da yemedi.
Manyak oldu.
Öğrendi artık o oku.
Bak kuruyorum. Koruyun beni.
Aşağıda mı aşağıda?
Dur abi.
Ananı sikeyim.
Sen niye açtın ki onu?
Yanlışlıkla bastım. C'ye basacağım diye ona bastım.
Adam var. Önünüzde adam.
Aşağı gelmiş. İkisi de aşağıda.
Duvarın arkasında.
Ya.
Bir düşman kaldı.
Yenildi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kolumu sikeyim.
Ulti var aldın.
Bekle.
Atma şu an bir dakika. Gösterme gösterme. Aldın zaten.
Şimdi atmayacaktın ama neyse.
O, aldık aldık. Kaçtı çık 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 şeyle.
Kaç kaç tamam kaç.
Orada yanlışlıkla ulti açtım amına koyayım. C'ye basacağım diye.
Birlik olma zamanı.
B ay A gidelim mi?
Alıyorken gitmeye gerek yok. Heh.
Hasan bana bir şey daha versene bulduk.
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Abi şu pikleyen Reyna'yı öldüreyim mi ultiyle?
Ultiyle mi?
Aynı at oraya direkt ama.
Ne olur.
Süre bittiği gibi atman lazım bak. Aç ultini.
Hayır çık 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 çık.
Hep
Emir çık, Emir çık, Emir çık.
Da dur ulti açacağım.
Emir çık Emir.
İleriyi tarıyorum.
Bomba. Bomba dostum yolda.
Oku yemediler.
Alın size.
Yok orası galiba. Yakın var galiba.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Bir tane öldü.
Dolduruyorum.
Abi sumak gelir mi oraya?
Çok oku.
Yapma ya.
Spike B'de düştü.
Orada şey var diye gittiydim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Neredeyim oğlum ben?
Solda solda solda.
Git başım.
Abi B giremiyoruz. B'yi niye zorluyoruz ya?
A gidelim mi dedim. Hayır dediniz.
Gösterse de hiçbir şey kesin değil.
Salim Hasan lütfen.
Giriyorduk B'ye.
Unutma.
İste.
Sağ ol.
İste.
Ekipman lazım.
Adamlar beni kız sanıp da mı oynuyor anasını satayım? Hayırdır ya.
Ben tam şeye ok atacağım amına koyayım.
Hadi.
Yerler mi ki oradan da?
Line-up'ınız var mı?
Görüş sağlıyorum.
Bomba!
Yemedi oku.
Çekil çekil çekil.
Dolduruyorum.
Gir gir gir.
Hadi bakalım.
Daha değil. Duman indi. Çok
32 Sage.
Abi kaldırsana. Kaldırsana. Kaldırsana.
Görevin daha
Lan beni niye kaldırıyor?
Lan.
Oğlum beni niye kaldırıyor?
Oğlum ben korumaya çalışıyordum amına koyayım ki.
Ya Reyna. Üf. Abi evim vardı ya.
Vur, canı yok.
Görüş sağlıyorum.
Onu ölme. Sky'ın canı yok. Çık.
Heaven'a baksana sen abi.
Benim pingim yükseldi bende.
Hasan abi.
Hasan Heaven'a bak sen ya.
Heaven'a Heaven'a.
Spike alsana abi.
Spike kurman lazım.
Bekle bekle.
Son 30 saniye.
Uç bakalım.
İkisi de burada.
İki vur, iki vur.
Alıp kaçabilir misin?
Hayır kaçamaz.
Tamam, kaç, kaç.
Ayakta kalan son
Canı yok lan Reyna'nın o. 288 yemiş lan benden. Ha siktir. Ne şey canlanmıştır onu orospu evladı Sky ya.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Şu yerde.
Önünde.
Abi ev şey.
Ya sikeceğim ama ya.
What the fuck? Orada açık mı vardı?
Evet.
Abi ben dedim ki bak. Neyse ya.
Ha, hata kimde bu el?
Kimseye değil bende amına.
Ya nasıl sen aldın?
Sonuna kadar savaşın. Ne olursa olsun.
FF mi?
Yeniliyoruz mu?
Ona göre.
He?
Veriyor muyuz?
Salih maşallah versene.
Vermiyoruz.
Niye vermedin? Amına kodum.
Abi adamlar sis atmışsa
Ben vermedim ki. Ben verdim.
Ha.
piklemeyin ya. Adam düşürüp girelim.
Abi bak duman atıyorum ben, tamam mı? Ama siz girmiyorsunuz. Hala bak entry'ler hala. Şurada bekliyor.
Ben nasıl gireyim? Bak ben Marshall'ım, tamam mı? Entry'ler girmiyor. Ben mi gireyim?
Heaven'a girdim ben zaten.
Dikkat!
Oka bak amına koyayım. Nereye gidiyorsun ebesini sik.
Bak Heaven'a girme. Heaven'a girme. Gel. Gel gel gel.
Solda var biri, solda var, solda var.
Bekle dur.
Yukarıda var biri.
Çanta yolda.
Tam karşıda o.
Göremiyorum ben.
Ben kaçar.
Bekleyin. Orada yok, orada bekleyin.
Ben buraya bakıyorum. Ben buradayım.
Arkanız var. Arkanız var.
Arkamız mı var?
Onun lobby iki tane ES'ydi Spectre'yle.
Orus.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam döndü direkt buraya baktı ya.
101 ne orospu çocuğu.
Adam döndü buraya baktı ya.
Adam beni görmesi öldürmesi bir oluyor ya.
Tahmin yeter.
Abi adam düşürmeden görsek olacağı bu ya.
Adamlar.
Abi çok böyle Valek var gibi Reyna'da ya. Çok böyle gittiğimiz yerde.
Ne dersin Dro?
Full kafa atıyoruz bu çocuğu.
Şu kanatları esnetelim mi biraz?
Ya adamlar ya sağlam ya da amına koyayım şey ya.
Salih. Marshall versene Salih.
Hile. Başka açıklaması yok bu.
Salih
Olmaz böyle bu oyun.
Mid'den girelim mi B'ye? Adam düşürürse.
deneyelim hadi. Yani Reyna gördüğü gibi kafa atıyor ha.
Baksana adam daha 6'ya 5. Ay 6'ya 2 adam 15 vurmuş.
Buradan nereye gider ki ok?
Görüş sağlıyorum.
Okumu kırdı piç ya.
Yok.
Çok güzel ok attım da kırdı piç.
Dikkat!
Uç bakalım.
Drone'ladım. Bekle. İpte indi bir.
Abi bir tane ip var. Abi
İpte indi bir. Lan!
Bomba dostum yolda. Silindi.
Bekle kırk şey yapmayın, bloklamayın.
Abi ipte var bir 65 idi Viper.
Çanta yolda.
İpte var dedim mi?
Ya orospu çocuğu oradan da kafa atamazsın ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum adam dönmesiyle HS'yi vurması bir oluyor amına koyayım.
Abi buna hile, bot kullanım hepsini yap öyle.
ya makro
Büyüklerine saygı
Ben şimdi bütün hepsini seçeceğim.
sanki Allah'ım ya.
Adam dönmesiyle şöyle vurması bir oluyor amına koyayım.
Salih Marshall ver tekrar.
Ekipman lazım.
Adam aha böyle amına koyayım.
Ha şu maske sal ya.
Yo
Biz
Allah sal ya.
yo.
yanlışlıkla radyanta mı girdik ya? Ne oldu?
Ne Radiant ya bunlar yücelik.
Oğlum adam diye amına koyayım bunlar. Bunlar da Smurf amına koydum o. Onun rank sağlam o yine sağlamdır amına koyayım.
Gel. Ya
İleriyi tarıyorum.
Kırma o pislik yapma, oku kırma. Bak amına koydum ok direkt okumu kırıyor. Çok güzel ok atıyorum, oku kırıyor.
Atayım mı bomba?
Bak Smurf. Ya amına koyayım supportlar Smurf diyor işte orospu çocuğu.
Drone gönderiliyor.
Smurf amına koduklarım ya.
Dolduruyorum.
Onun amı.
Şok oku.
Abi bir insan.
Oyun bug'a girdi ölmemle. Abi benim niye kaldırmıyor?
66.
Orada kal. Ultim hazır.
Sıra 76.
Kuvvet
Kaç önümde çek kaç.
Ayakta kalan
Dur at HS'ydi.
Ultim hazır.
bir düşman kaldı.
Helal. Ultim var.
daha sonra ulti alsalar.
Vent'teydi galiba ama.
İpteydi. <laughs>
Aşağı atlamış olmuyor.
Boş ver.
Vuran oldu mu o piçe?
Ben 66 vurdum.
Duman atıyorum.
Ama seyircileri var ya, belki vermiştir can.
Spike yerinde.
Salih önüne çıkabilir, dikkat et.
Arkana.
Salih geldi.
Amına kodumu. <laughs> Gitmiş turlamış.
Salih önüne çıkabilir de dedim ama neyse. Salih şey yapsana abi.
Ne abi?
A gidelim. Yani gitmeyelim. Tamam, B'ye ses ver. Sonra B'nin Heaven'ına ultiyi bas anasını.
Oha, parmaklarımı ne biçim havaya uçuruyordum. Bir şey olmadı ama.
İsteyen var mı? Bir şeyler alabilirim. 2300'e.
Hasan bana Phantom versene.
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Spectre'dan yükselemiyoruz ki amına koyayım.
Ben Vandal çektim.
Al zaman.
Vandal'ı bir kere mi çekebildim herhalde?
Dolduruyorum.
İleriyi tarıyorum.
Yapma, o oraya takılmasın ya.
Bomba dostum yolda.
Çıkarttım.
Alın size. Bariyer kuruldu.
Girin girin, beklemeyin de orada.
Duvar kırdı.
Girin beklemeyin daha.
Lan burada.
Abi solunda da var, orada var.
Aa, kimin omunu?
Ya flash'ına sıçayım oğlum ya.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
B'de birden fazla düşman. Dolduruyorum.
Dikkat.
Salih oraya biri kaçtı bak şuraya. Yanlış görmediysem.
Senin için.
Dolduruyorum.
Abi çık şuradan da ben bir geçeyim daha.
Bir düşman kaldı.
Hayatını kurtardı.
Salih. Kaç amına koyayım. 7 canım var Salih. Ben lan bir sus abi ne.
Salih götçü sallana sallana gidiyor valla.
Son 30 saniye.
Omunları çok kötü bak.
Abi bir şey
Sus bir.
Kuvvet işareti burada.
Az-
Salih Heaven.
A'da düşman görüldü.
Tamam git kur.
Ayakta kalan son oyuncu.
40 vurdum, git kur.
Adamın 7 canı var amına. Helal.
Helal.
Bu yarının son turu.
Ne lazımsa alın.
Bir dakika bir dakika.
Hadi hadi hadi.
Bir şey diyeceğim. Girin diyorsunuz, smoke attınız. Niye girmiyorsunuz?
Hadi hadi hadi.
Ben çünkü bize sen
Onu düşünüyorum. Onu düşünüyorum amına koyayım. Onu düşünüyorum ben.
Ben kaçar.
Reis'in arkada ben varım amına koyayım.
Ben kaçar. Savaşmayı gerekirse seçerim. Hızlı hızlı.
Görüş sağlıyorum.
Dikkat. Bomba.
Ya senin artık var ya o.
Can var mı?
Dolduruyorum. Eğlenmeye hazır mıyız?
Random attın herhalde.
Dönelim mi? Hızlı.
Dikkat.
Dönüyor muyuz Alo?
Hayır hayır hayır.
B'de düşman şurada. Bariyer kuruldu.
Duman indi.
Hadi hadi hadi.
Abi solumda.
Heaven var.
Beni o Sage miydi o beni bloklayan gerizekalı?
Arkamızda var ya.
Aşağıda.
Spike B'de düştü.
Sıçacağım yine.
Bir düşman kaldı.
Heaven'da değilmiş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Geldi. Sağ geldi.
Spike yerinde.
Ulti var.
Salih ultiyi bas amına koyayım. Siktir et. Salih geldi. Salih ultiyi bas diyorum sana. Bas amına.
Enes sorma sahiptir ama sen beni orada niye blokladın? O duvarı kırıyor adam.
Ben değil.
Sen niye geçmedin ki? Kimdi orada bekleyen o salak?
Ben arkanızdayım.
Önümde duran bir tane salak vardı. Duvarı kırıldı. Ondan sonra geri oraya Heaven'a pikliyordu.
Ben girdiğimde daha duvar kırılmadı.
Düşman yakın.
İşte salağın biri orada pikliyordu oraya.
Bana bir şey versene. Şerif versene.
O ben değildim vallahi.
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Senin arkanda kim vardı?
Amına koyayım o kimdi o zaman? Ben kendi kendimi blokladım herhalde hayali.
Ben tarıyordum baba. Ben değildim.
Ben arkalandım yine anasını satayım ya. 4 kişi bana sıkmış ya. 4 kişi.
Ben B'de pusuyorum ama.
Hala hazır mısın? Bela atıyorsun bu el.
Yarrağımı atıyor.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Yarrağımı atıyorum diye.
Çekil yanımdan vuracağım seni ya. B var B.
B'deler.
Görüş sağlıyorum.
Yarrağı yedik hocam.
Gitmedi amına koyayım.
Ya.
Vallahi halimize bak amına.
Bana bir şey
80 Sky. Hepsinin canı azalsın. Hepsine sıkmışım.
Kalan son oyuncu.
Oha 104, 38, 35, 48.
Beyler attığı
Tertemiz.
Oğlum sizin amına koyayım.
Hepsini sıkmışım.
Direkt bana kilitlendi ya eşek.
Abi siz niye hiç söylemiyorsunuz ya şurada burada?
Amına koydum adam söyledi ya direkt.
Adam benim solumda olduğumu söylemiyor.
Bana marşal versene Hasan Salih.
Yok, Valorant bizim şeyi bozar ya, takımı bozar ya.
Abi Valorant bunun gibi yavşaklar böyle smurf smurf hesap kasıyor ya.
Gelin B'ye yığılın amına koyayım. Ya Smurf ya Smurf amcık ya. Hayır bizde Smurf yok amına koyayım.
Kendi ranklarında bak kendi ranklarında oynayamıyorlar. Gelip bize çatıyorlar. Yine be.
Gene var.
İleriyi tarıyorum.
Evet.
B'de düşman görüldü.
Hadi gel ama gir bu sefer gir.
Bak oku da kırıyor amcık.
Dolduruyorum.
Abi 18 Skye 1 Sage 45 Omen.
İşi bitti.
Nasıl vurdum ben de anlamadım.
Alın size.
Arkamda
Arkamda ne işin var ya?
Ya sıkın. Sıkın artık ya sıkın ya.
Çok okuyla birini siktim de.
Ver abi.
Kimi siktim bilmiyorum.
Ver abi ver ver ver.
Tavsiyem mi?
Ver abi.
Yorulmayın.
Ver ver.
Ver ver. Ver ver.
Sıçarım öyle iş.
Siktirin gidin ya.
Benim de şöyle gidelim
Saldıranlar kazandı.
Sizin gibi Smurf'ün. Hayır bu bula bula bizi mi buluyorsunuz amına koyayım ya?
GG yazıyor bir.
Oturup bula bula bizi mi buluyorsunuz ya?
O tam dur.
Smurf'sünüz oğlum, oturup niye bizi buluyorsunuz ya?
Ben çıkıyorum ama.
Ben amına koyayım böyle oyunu ya.
He?
Çık ya, salın oğlum çıkın ya.
Kapat ya.
Eksi 5 yedik lan. Kaç yediniz lan eksi?
15.
Ben eksi 15 yemişim.
20 yedim, 20 yedim, 20 yedim, 20.
Yoksa 20 falan yemişim ya.
Oha. Ya niye o kadar fazla yedin?
Ben biri ilk 3'teyim ya ondan 15 yedim.
Aa ben adamların şeyini ben...
Ya abi bak götleri yemiyor tamam mı kendi ranklarında oynamaya.
Aa ben bayağı iyi.
Amına koyayım Reyna da şey derecesiz bu arada.
Baba götleri yemiyor ranklarında oynamaya.
Reyna derecesiz mi?
Evet derecesiz Reyna.
Ha siktir.
Ya yeni hesaptır yeni hesap ondan.
Bak. Derecesi yok.
Yeni hesap yeni hesap diye öyle derecesizdir. Yoksa Orospular kendi ranklarında oynayamıyorlar gelip bize çatıyorlar.
Bir kere daha hile bot kullanımına bastım amına koyayım.
Derecesi, ay derecesi gerek mi?
Aa denetleme paneli varmış bende ne güzel.
Hadi görüşürüz Allah'a emanet olun iyi geceler.
Baba
İyi akşamlar.
İyi geceler, hadi bay bay.
iyi geceler de baba. İyi geceler de baba. Şu oyunda artık Smurf'ları da banlama gelsin ya.
Geldi.
Harbi ya.
Ha ya.
Geldi.
Geldi mi?
Evet.
Bak Riot anca AFK'ları banlasın.
AFK'yı da banlamıyor amına koyayım. AFK'ya sadece yaptı amına koyayım. Şey veriyor.
Ceza. Uyarı.
Ceza veriyor.
Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Hadi görüşürüz.
İyi geceler.
Hadi görüşürüz. Ha amına koyayım yani. Senin yapman gereken baba şu Smurf'lerin bir önüne geç artık ya.